Merhaba Yay ve özellikle yükselen burcu Yay olanlar, 2016'yı da geride bırakıyoruz ve 2017'ye giriyoruz. Aslında 2017 bazı konularda 2016'nın devamı gibi olacak. Hangi konularda böyle olacak? 2016'da başa çıkamadığımız, kapatmamız gerekip de kapatamadığımız konular varsa maddi manevi, bunlarla alakalı 2017'de sıkıntı yaşayacaksak sıkıntı yaşamaya devam edeceğiz. O konuları kapatıncaya kadar. Bitirmemiz gereken bazı şeyler var ve biz bitiremiyorsak, işte ödememiz gereken borçları bir türlü ödeyemiyorsak, bu borçlar devam edecek, yani birikmeye devam edecek gibi düşünebilirsiniz. Genel olarak sizin için son 1,5 yıl çok değişken bir yıldı diyebilirim. Yani birçok sürpriz gelişmeler yaşadınız. Özellikle kariyerinizle alakalı konularda. Belki kariyerinize yeni bir yön vermeye çalıştınız. İş yerinizi değiştirdiniz, işinizi değiştirdiniz, belki sektörünüzü tamamen değiştirdiniz. Hakikaten çok sürprizli bir yıl oldu birçok yükselen yay için. Ve farklı bir yere gitmeye çalışırken, gönlünüzdekini yapmaya çalışırken bir takım engellerle karşılaştınız, sıkıntılarla karşılaştınız. 2017 artık birçok konuda noktayı koyduğunuz ve tamamen net bir çizgiyle ayırıp yeni bir döneme girdiğiniz bir yıl olabilir sizin için. Ama 2017'ye girer girmez bambaşka bir yıla uyanmayacağız tabii ki. Bu zaman içerisinde olacak. Özellikle yılın ikinci yarısından itibaren değişiklikleri görmeye başlayacaksınız. Öncelikle bildiğimiz gibi Jüpiter, bolluk, bereket ve işte iyilik gezegenimiz Jüpiter Başak Burcu'ndan Terazi Burcu'na geçti. Bu sizi kariyer anlamında etkileyecek bir alanda şu anda. Kariyerinizle alakalı konularda güzel gelişmeler var. Özellikle maddi ve statü anlamında. Bulunduğunuz iş yerinden farklı bir iş yerine daha iyi bir pozisyonda ve daha iyi bir maaşla geçmiş olabilirsiniz ya da geçecek olabilirsiniz. Ya da tamamen işte bulunduğunuz yerde bir zam alma ya da işte terfi alma gibi bir durum söz konusu olabilecek. Bu anlamda güzel bir yıl. Biraz fazla sosyalleşeceksiniz bu yıl. Yeni insanlarla tanışacaksınız diyebilirim. Bu anlamda güzel bir yıl olacak. Bir önceki yıllara göre, son 2 yıla göre özellikle biraz daha böyle koy verdiğiniz, biraz daha rahatladığınız, sosyalleştiğiniz bir zaman dilimi olacak. Çok güzel arkadaşlıklarınız olacak, çok güzel dostluklarınız olacak, yeni ortamlara gireceksiniz. Hareketli bir yıl sizi bekliyor aslında. Ama dikkat etmeniz gereken zamanlar ve konular var. Her zaman olduğu gibi. Bunlar neler? Şimdi Venüs biliyorsunuz 2015 yılında Başak Burcu'nda gerilemişti. Bu yılda Koç Burcu'nda gerileyecek. Mart ve Nisan ayları arasında. 2017 Mart ve Nisan ayları arasında. Şimdi Venüs aşk, sevgi, estetik olan, güzel olan her şey, kozmetikle alakalı, parayla alakalı her şeyi kapsıyor. Venüs Koç burcunda gerilerken sizin de tam da bu konuları ilgilendiren yer olan 5. evinizde gerileyecek.
Ve Koç burcunda zararlı çalışacağı için yanlış insanlarla tanışabilirsiniz mesela. Size zarar verecek bir ilişkinin içerisine girebilirsiniz. Bu dönemde çok iyi düşünemeyebilirsiniz. Yani gözünüze böyle bir perde inebilir. İşte ne bileyim birinin yakışıklılığına kapılabilirsiniz, statüsüne kapılabilirsiniz. Ama aslında çok yanlış kişidir. Veya geçmişte böyle bir ilişki yaşamışsınızdır. Asla bir daha görüşmeyeceğim dediğiniz o kişiyi aradan belki çok uzun bir zaman geçmiş olmasına rağmen tekrar aramakla ilgili içinizde derin bir arzu duyabilirsiniz. Hayatında hiç kimse olmayan yükselen yaylar için söylüyorum bunları. Yani çok yanlış bir aşka yelken açabilirsiniz. Bu yüzden kişileri çok iyi değerlendirin. Çok emin olun. Hemen heyecanınıza kapılmayın. Biraz heyecanınızı kontrol etmeniz gereken bir zaman. Ayrıca evli ve çocuklu bir yükselen yaysanız bu dönemde öfkenizi de çok kontrol edemeyeceğinizi söyleyebilirim. Özellikle çocuklarınıza karşı hani böyle evde terör estirdiğiniz bir dönem olabilir. Sinirlerinize hakim olamayabilirsiniz. Durup dururken olmayacak şeylerle olay yaratabilirsiniz. Hayatı biraz etrafınızdakilere zindan edebilirsiniz. O yüzden çok gergin olmamaya çalışın. Biraz sakinleşin, topraklanın. İşte yapabiliyorsanız meditasyon yapın veya dua edin. Yani nasıl rahatlıyorsanız bir şekilde kendinizi rahatlatmanız gereken bir süreç. Bununla birlikte özel hayatınız için yani işte sinemaya gitmek, tiyatroya gitmek, dışarıda yemek yemek, alışveriş yapmak, parfüm almak vesaire gibi konularda biraz fazla para harcayabilirsiniz. Fazla istekli davranabilirsiniz. Maddi anlamda çok dikkatli olmanız gereken bir zaman. Çünkü zevkleriniz için çok gereksiz ve hiç düşünmeden para harcayabileceksiniz. Normalde işte zaten öyle har vurup harman savuran tiplerdir yaylar. Çok fazla düşünmezler. Aman bir daha mı geleceğim hayata modundadırlar. Venüs Koç'tayken bir de 5. evinizde gerileyeceği için geçmişte yaptığınız bazı hataları, işte mesela nedir hata? Kredi kartını ödemek için kredi çekmek, sonra yine kredi kartından harcamak. Bunu hepimiz yapmışızdır, birçoğumuz yapmışızdır. İşte bu gibi hataları tekrar ettirmek, düşünmeden alışveriş yapmak, sonra ay sonunu getirememek gibi sıkıntılar yaşamamak için Mart ve Nisan aylarında Mart başıyla Nisan ortasına kadar çok dikkatli oluyoruz. Öfkemizi kontrol ediyoruz. Kimseye hayatı zindan etmiyoruz. Karşımıza çıkan ilk kişiye aşık olmuyoruz. Olacaksak da kendimizi kontrol ediyoruz. Bunu asla belli etmiyoruz. Karşımızdakinden emin oluncaya kadar. Bir diğer konu Jüpiter'in gerileyeceği tarihler. Şimdi Jüpiter sizin gezegeniniz. Dolayısıyla aslında terazideyken en şanslı olan burçlardan bir tanesi de sizsiniz. Çünkü sizin yönetici gezegeniniz çok rahat ettiği, çok güzel özelliklerini yansıttığı bir yere geçti. Sizi elbette ki etkileyecek. Hayatınıza elbette ki ekstra bolluk, bereket ve iyilik getirecek. Güzel dostlar kazandıracak. Ama gerilediği dönemde de dikkat etmenizde fayda var. Çünkü gerilediği dönem en çok sizi ilgilendirecek olan dönem. Ne zaman geriliyor Jüpiter?
6 Şubat 2017 tarihinde gerilemeye başlayacak. Tabii bundan önce bir durağanlaşma dönemi var. Ve 9 Haziran'a kadar da gerilemesini sürdürecek. Haziran'ın sonuna kadar da aslında gölge etkilerini yaşayacağız. Yani şöyle diyebiliriz ki Şubat'la Haziran ayları arasında biz genel olarak çok dikkatli olacağız. Şimdi size ben tek bir konuda dikkatli olun diyemiyorum bu anlamda. Çünkü Jüpiter sizin yönetici gezegeniniz olduğu için aslında birçok konuda sizi etkileyebilir. O yüzden her konuda siz doğru adım atmaya çalışın. Şimdi terazide gerileyeceği için biraz tembellik, sıkkınlık, bıkkınlık, işte bir şeye karar verip ertesi gün vazgeçmek gibi durumları bir kere sıkça yaşayacaksınız. Çok çabuk fikirler değiştirebileceksiniz. Bir şeyden çok çabuk soğuyabileceksiniz. Normalde bir şeyleri çok hızlı ve tam zamanında yaparken belki bu süreçte her şeyi böyle ağırdan alacaksınız. Son dakika yetiştirmeye çalışacaksınız falan. Bunlara dikkat edin. Eğitim ve öğretimle alakalı özel sektörde eğitmenlik yapıyorsanız güzel bir dönem olacak sizin için. Geçmiş konulardan yararlanabileceksiniz. Aynı zamanda geçmişte arkadaşlık yaptığınız, dostluk yaptığınız ama belki artık görüşmediğiniz birçok insanla da bu dönemde yeniden bir şeyleri toparlayabilmeniz için bir şans olacak. Bunu da söyleyeyim. Yani illaki bu dönemin olumsuz etkileri olacak diye bir şey yok. Her gerileme aslında bize o konuda son bir şans demektir. O konularla alakalı geçmişe bakıp aynı hataları yapmamak üzere olayları objektif değerlendirebilmemiz için son bir şans demektir. Sizi de bu anlamda olumlu yönde etkileyeceği dönemlerde olacak. Ve tabii ki dönüm noktası sayılabilecek tutulmalarımız yine bu yıl 4 tane ama nasıl gerçekleşecek? Bu yıl tutulmalar Balık ve Aslan burçlarında gerçekleşecek. Ay tutulması öncelikle 11 Şubat tarihinde Balık burcunda, sonrasında ise Aslan burcunda 7 Ağustos tarihinde gerçekleşecek. Bu da sizin 3 ve 9. ev aksınızda gerçekleşecek. Güneş tutulmaları da aynı şekilde 26 Şubat'ta Balık burcunda, sonrasında 21 Ağustos'ta Aslan burcunda gerçekleşecek. Dolayısıyla aslında siz 3 ve 9 ev aksında bir bitiş, bir başlangıç, bir bitiş, bir başlangıç yaşayacaksınız diyebilirim. Bu hangi konulara tekabül ediyor? Bir kere yakın çevrenizde Şubat ayında çok önemli değişiklikler olabilir. Yakın dostlarınız, yakın arkadaşlarınızla ilgili bazı ilişkiler bitme noktasına hatta bitebilir. Bir sürecin sonuna gelebilirsiniz. Birçok insanı hayatınızdan çıkartabilirsiniz. Ne kadar yakın, ne kadar hatıranız olduğuna bakmadan yeter artık, ben sana çok fazla şans verdim, bitti buraya kadar, artık görüşmeyeceğim diyebilirsiniz. Birçok ilişki bu anlamda bitme noktasına gelebilir. Kardeşlerinizle alakalı ortak yaşadığınız bir süreç varsa bu sonlanabilir, bu bitebilir.
Eğitim ve öğretim hayatınızla alakalı bir takım bitişler söz konusu olabilir. Yeni başlangıçlar ortaya çıkabilir. Bunlar olabilir. Kısa seyahatlerinizde biraz ay tutulması dönemlerinde dikkatli olmanızda fayda var. İşte siz kendiniz araç kullanıyorsanız hız yapmayın vesaire. İletişimle alakalı bir takım aksaklıklar olabilir. İşte bir maili yanlış kişiye atmak, bir mesajı yanlış kişiye göndermek, ağzınızdan iyi niyetle çıkan bir sözün çok yanlış anlaşılması gibi durumlar yaşanmaması adına sözlerinizi biraz tartmanızda fayda var. Balık burcunda olacağı için ay tutulması oldukça yoğun duygusal bir dönem olacak. Yani bir şeyi bitirirken aslında böyle çok kolay ve çok güçlü bir şekilde de bitiremeyeceksiniz. Gözyaşlarıyla bitireceksiniz ama olsun, acıyı dibine kadar yaşamak, acı eşiğini zorlamak, o konunun tekrar etmemesi ve bir daha sizi üzmemesi için çok daha hayırlıdır. Tamamen o zehri vücudumuzdan atabilmemiz için bu gerekiyorsa bunu yapacağız. Yükselen yay burcu olarak aslında kendime de söylüyorum bunları. Bununla birlikte güneş tutulmaları 26 Şubat'ta yine Balık burcunda dedik ve 21 Ağustos'ta Balık burcunda dedik. Aslan burcunda dedik. Bu da 9. ev aksınızı ilgilendirecek. Yeni başlangıçlar, taşınma, uzak seyahatler, yurt dışına yolculuklar, akademik bir kariyer veya işte bulunduğunuz pozisyondan eğitim verdiğiniz bir pozisyona geçmek gibi bir takım durumlar söz konusu olabilecek. Bu anlamda yeni başlangıçlar yapabileceksiniz. Yeni bir kursa başlayabilirsiniz bu arada bu dönemde. Yeni bir eğitim almak isteyebilirsiniz. Hayatınıza daha sanatsal konularda belki biraz ister hobi olarak ister tamamen kalıcı olarak kariyer anlamında yeni bir yön vermek isteyebilirsiniz. Ve bu doğrultuda harekete geçebilirsiniz bu dönemlerde. Bununla birlikte Merkür gerilemesi. Bir kere yıla Merkür gerilemesiyle başlıyoruz zaten. Aralık ayında gerilemeye başlayacak. Ocağın 8'ine kadar ve 2017 Ocak 8'e kadar devam edecek. Aslında yeni yıla girerken biz Merkür gerilemesi oluyor olacak. Bu da işte geçen yılki o gerilemelerden, özellikle geçen sene Aralık ayında, Ocak ayında yaşadığınız bir takım konular varsa bir hatırlamaya çalışın. Hangi konuda neler yaşamıştınız? Tekrar edebilir bu durumlar şu an. Kapanması gerekebilir o konuların. Yeniden gündeme gelebilir ama artık tamamlanması için gündeme gelebilir. 10 Nisan 30 Mayıs tarihleri arasında Boğa burcunda gerileyecek. Toprak grubunda geriliyor bu yıl. Sonuncusunu Ateş grubunda yapacak kapanışı sizin burcunuzda. Boğa burcunda gerilerken iş ve aşk konularında yine geçmiş konular gündeme gelebilir. İşle alakalı biraz zorlayıcı bir süreç atlatabilirsiniz. Çok sıkılıp çok yorulabilirsiniz. Pes etmeyin, mücadeleyi bırakmayın.
13 Ağustos 5 Eylül tarihleri arasında Başak Burcu'nda gerileyecek. Bu tarihlerde yurt dışı seyahatlerde, eğitim gibi konularda dikkatli olmanızda fayda var. Uzun seyahatlerde dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü tam da yaz dönemine denk geliyor. Hani böyle tatil planladığımız, tatile gidip geldiğimiz dönemler, dikkatli olmanızda fayda var. Dikkatli olmanızda fayda var derken herkesin aklına kaza mı geçireceğim falan gibi şeyler geliyor. Hayır değil. Atıyorum uçak biletinizi almışsınızdır, kaybedersiniz. Uçağı kaçırırsınız, otobüsü kaçırırsınız. Yani 5 saatlik sürecek bir yol, otobüsün tekerleği patlar, 15 saat sürer gibi bir takım aksaklıklar olabilir. Yani bunlara dikkat etmenizde fayda var. Ve son olarak 3 Aralık 2017 23 Aralık 2017 tarihinde de burcunuzda gerileyecek. Kişisel olarak biraz içe çekildiğiniz, sıkıldığınız, bunaldığınız bir dönem olabilir. Tam da bir sonraki yıla gireceğimiz bir dönem. Aslında güzel bir süreç. 2017'yi tamamen değerlendirip 2018 için planlar yapabilirsiniz. Böyle olumlu yönde, yani krizi biraz fırsata çevirebilirsiniz kendi açınızdan. 10 Ekim tarihinde Jüpiter, yönetici gezegeniniz Jüpiter Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Dolayısıyla böyle Ekim, Kasım, Aralık ayları 2017 Ekim, Kasım, Aralık ayları sizin için birazcık farklı geçecek. Maddi, manevi anlamda biraz kendinizi baskı altında hissetmeye başladığınız zamanlar olabilir. Sağlıkla alakalı bazı konular gündeme gelebilir bu dönemde. <clears throat> Ama olumsuz bir şeyden bahsetmiyorum. Jüpiter Akrep'te de yine güzel özellikler sergileyecek bize. Özellikle yatırımlar ve maddi konularda bazı getirileri olacak size. Ve Satürn biliyorsunuz 2,5 yıla yakın bir süre burcunuzda kalacaktı. 2014'te Yay burcuna geçmişti. Şimdi 2017'nin Aralık ayında da artık burcunuzu terk edecek. Gerçekten çok rahatlayacaksınız bu süreçte, çünkü çok ciddi zamanlar yaşadınız. Hani engellenmişlik hissi, sıkılmışlık, psikolojik sorunlar yaşadınız. Belki dönem dönem atlatamayacağınızı düşündüğünüz bazı konular, panik ataklar vesaire hepsi bitecek. Oğlak Burcu'na geçiyor olacak. Ve Satürn Oğlak Burcu'nda en şanslı olanlardan biri siz olacaksınız. Çünkü para evinize geçecek. Her ne kadar orada sizi aslında kısıtlasa da eğer doğru adımlar atarsanız maddi anlamda çok şanslı olacağınız çok güzel bir yıla gireceksiniz. 2018 için konuşuyorum. Bunları tabii 2018'de anlatacağım. Şimdi anlatmayacağım. Kısacası bu yılın ikinci yarısı, 2017'nin ikinci yarısı sizin için son 2 yıldan çok daha iyi geçecek. Artık rahatlayıp hayatınızda bir şeyleri yoluna koymaya başladığınız bir zaman dilimi olacak. Birçoğunuzun kendi ayakları üzerinde durabildiği, tam anlamıyla kendi ayakları üzerinde durabildiği bir yıl olacak.
Aşk var mı? İşte aşkla ilgili hiçbir şey söylemedim galiba size. Sosyal çevre çok gelişecek. Venüs gerilediği dönemde aşk hayatınıza dikkat edin. Yanlış kişileri seçebilirsiniz demiştim ama bunun dışında evlilik, nişan, söz, yeni bir ilişki var mı derseniz bu yıl çok bir şey beklememenizde fayda var. Var olanı koruyabilirsiniz, bitmesi gerekeni bitirebilirsiniz ve biraz kendinizi kariyer alanında göstermeye çalışın derim. Bu yıl kariyerinize odaklanın, paraya odaklanın. Pişman olmazsınız. Aşk bir yılcık olmayı versin. Önümüzdeki yıl bakalım neler getirecek. Hiçbir şey mi olmayacak? Tabii ki de olacak ama böyle çok uzun soluklu evlilikler getirecek muhteşem aşklar olmayacak. Hani çok büyük beklentilere girmemekte fayda var. Aşk konusunda söylüyorum bunu 2017 için. Ay çok yoruldum ben. 2017'ye giremeyeceğim galiba. Bu çekimleri bu şekilde bitiremeyeceğim, bilmiyorum. Umuyorum her şey gönlünüzce olur. Çok güzel bir yıl geçirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.